Selam arkadaşlar, ben Ufuk. Bugün sizlerle birlikte YouTube'daki ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Yanlışım olursa bağışlayın. İlk videom olduğu için. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim şey şu. İçerik üreticisi ne işe yarar bunu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar dükkanımıza giriyoruz. Buradan kaynaklara gidiyoruz ve içerik üreticisi ne okuyoruz arkadaşlar. Her elmas harcadığında bir içerik üreticisine destek verebilirsin diyor. Yani bunun karakter çıkmasıyla bir alakası yok arkadaşlar. Mesela 50 elmas alıyorsunuz, %50'si ona gidiyor arkadaşlar. Yani 25 elmas ona gidiyor arkadaşlar. Ona destek veriyorsunuz. Mesela biz buraya Landi yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazdım. Mesela ben buradan bu teklifi aldığım zaman 25 elmas ona gitmiş oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Daha da büyümem için bana abone olabilirsiniz. Birbirimize destek verebiliriz. Like atarsanız mutlu olurum. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Evinizde kalın. Sağlıklı. Selam arkadaşlar, ben Ufuk. Bugün sizlerle birlikte YouTube'daki ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Yanlışım olursa bağışlayın. İlk videom olduğu için. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim şey şu. İçerik üreticisi ne işe yarar bunu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar dükkanımıza giriyoruz. Buradan kaynaklara gidiyoruz ve içerik üreticisini okuyoruz arkadaşlar. Her elmas harcadığında bir içerik üreticisine destek verebilirsin diyor. Yani bunun karakter çıkmasıyla bir alakası yok arkadaşlar. Mesela 50 elmas alıyorsunuz, %50'si ona gidiyor arkadaşlar. Yani 25 elmas ona gidiyor arkadaşlar. Ona destek veriyorsunuz. Mesela biz buraya Landi yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazdım. Mesela ben buradan bu teklifi aldığım zaman 25 elmas ona gitmiş oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Daha da büyümem için bana abone olabilirsiniz. Birbirimize destek verebiliriz. Like atarsanız mutlu olurum. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Evinizde kalın. Sağlıklı.